Herkese selam, Wolf&Bear TV kanalına hoş geldiniz. Forza Horizon A'dan Z'ye serimize devam ediyoruz. İkinci arabamızdayız. Şöyle Fiat Abarth 500 var. Şöyle bir kaplama yaptım. Tasarımlardan bulup Kinder kaplaması yaptım. Çok tatlı oldu bence. Bugün bununla geziyoruz. Şöyle bir daha. Lan gösteremedim her yerini. Heh. Şöyle ufak tefek. Ama içinde bir canavar var ki işte asıl önemli olan o. İçimiz şöyle. İçeriden de gezeriz. Şimdi yavaştan bir yola çıkalım. Ha, sesini dinletmedim bu arada. Şöyle bir sesimiz var. Abarth'la aynı ses. Geçenki Abarth'la Spider'la neredeyse aynı sesler. Şöyle yavaş yavaş çıkalım yolumuza. Kadranları bir orada kadran var, bir orada kadran var. Egzoz sesine bak. İçindeki canavarın sesi o. Biraz sonra canavarı göreceğiz. Jantları falan çok tatlı oldu arabanın ya. Otoban bu tarafta mıydı acaba? Canım çıkar mısın? Artık arabayı biraz salalım değil mi? <laughs> O da Abarth 500 ama işte arasındaki fark. Araba çıldırdı çıldırdı.
Aman şimdi soldan gitsek. Soldan gidelim bakalım nereye gidiyor. Çok iyi ya. Düz gidelim bari. Madem duramadık. Araba biraz kontrolü zor. Çok hızlı çünkü. Şuradan bir otobanı işaretleyip bir top speed yapalım. Çok merak ettim çünkü top speed'ini. Nerede lan otoban? Oha. Şuraya doğru bir akalım.
Turn around when it is safe to do so.
Bakalım 8 kilometreyi kaç dakikada gidiyor? Şu an 5. dakikadayız videoda. Bir kaza yapmazsak. İçten sürmesi daha rahat. 260-280 çok hızlı toplayabiliyor ama. Aha, karayolları burada çalışmış yine.
Ha, geldik sayılır.
At the roundabout, take the second exit.
Acaba şey döner mi ki ya? Kavşak döner mi ki? Deneyelim mi? Deneyelim hadi. Yok. <laughs> Dönmüyor da ufak ufak yanlar veriyor tatlı tatlı. Top speed'ini burada yapabileceğiz mi? Yol bitti zaten. 2 dakikada gelmişiz ya hedefe.
At the roundabout, take the second exit.
300 yaptı şu araba. <laughs> Tabii bu arabayı biraz da ben böyle yaptım.
100 meters, you will arrive at your destination.
Orijinal binseydim, yani bu arabayı biraz trollemek istedim açıkçası. Orijinal binseydim mümkün değil buralara çıkamazdı da. Şimdi artık buradan bir uzayalım. Dur, içeriden çok sürdük, dışarıdan gidelim biraz. Kinderimizi görelim. Ama Kinder'e de benziyor ha.
In 400 meters, turn right.
300, 310,
Recalculating route.
320. No, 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 no. Tamam, tamam. Şşş. Sakin. Şunun navigasyonu bir kapatalım. Tamam, devam. Kapatamamışım. Tamam. Tünelde bir sesimize bakalım. Üf, ibrelere bak, içeride ibreler coşuyor. Şimdi arabayı buradan bir kaldıralım. Bakalım ne kadar hızlı uzayacak oraya. Arabanın dışarıdan tünel sesi böyle, bir de içeriden bakalım nasıl geliyor.
Frenleri de iyi, içeriden sesi de iyi. Eyvah.
You have arrived at your destination.
Evet. Artık duralım. Bugünkü arabamız ABARTH 500 Kinder. Dur lan. Heh. Direksiyon delirdi. Heh. Şöyle arabamızı tekrar görelim. Gördüğünüz gibi biraz fazla güçlendirmişiz. <laughs> Ama olsun, bu arabaya gider. Şimdi bu arabaya yavaş binmek sıkılırdık. Çok sıkılırdık. O yüzden biraz abarttık cidden arabayı. Diğer bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.